Teknokroki nokta com'dan herkese merhabalar. Bu videoda Amazfit'in G T R iki akıllı saat modelini kutusundan çıkaracağız. Öne çıkan detaylarına bakacağız ve bir ilk izlenim gerçekleştireceğiz. Öncelikle kutu üzerinde yer alan detayları göstermek istiyorum. Burada çoklu spor modu, AMOLED ekran ve kan oksijen e, satürasyon ölçümü yapıldığından bahsedilmiş. Burada ışık yansıyan bir Amazfit G T R iki yazısı, şurada altta da yine bir G T R iki yazısı ve saat modelinin kendisini görüyoruz. Burada uyku kalite takibi, uzun batarya ömrü, müzik depolama ve oynatma özellikli olduğundan bahsedilmiş. Arkasında da şöyle gördüğünüz gibi çeşitli dillerde model numarası ve benzeri özellikler yer almakta. Kutuyu nasıl açıyoruz? Şuradan alttan, şuradan şu şekilde açıyoruz ve böyle bildiğimiz bir saat kutularında benzer bir görünümle geliyor. Evet, şöyle bu şekilde çıkardık. İçerisinde de yine koruma süngerleri bulunuyor. Evet, saatimizin kendisi. Şöyle çekiyorum ama evet. Şöyle daha önce açılmış bir test örneği elimize geldi ama yine de sıfır kutusunda. Evet, saat modeli şu şekilde, e, klasik kayış ve şöyle gördüğünüz gibi burada sensörler, bağ-, şarj bağlantı noktaları, şurada iki adet tuş ve bu iki tuş da fonksiyonel çalışmakta. Burası da metal parlak bir yüzey. Şöyle kenara koymak istiyorum. Burada da bazı şeyler var. Evet, şöyle hemen şunları bir kenara aldım. Bir saniye. Evet, geldim. Şu şekilde gördüğünüz gibi geçmeli, gayet güzel, hoş bir yapı var. Burada tutup çektiğimizde neler bizleri karşılıyor? Burada bir dokümantasyon var. Hızlı başlangıç kılavuzu ve hani neler nasıl kullanılır gibi gibi çeşitli dillerde, içerisinde Türkçe de var. Şöyle tekrar geri koyuyorum, kapatıyorum. Burada da şarj aleti olsa gerek. Evet, buradan da şarj aleti çıktı. Hemen bunu da böyle kenara kaldırdım. Şarj aletini de gösteriyorum size. Düşündüğümden daha uzun bir kablo çıktı kutu içeriğinden. Yaklaşık bir metre uzunluğunda. Genelde daha kısa kablolar görmekteyiz. Şarj işlemi de şuraya şu şekilde gördüğünüz gibi mıknatıslı bir şekilde tuttu. Bakalım ters şekilde tutuyor mu? Bazı modellerde bu çünkü tek yönlü olarak, evet, burada da mıknatıslı olduğu için e, tek yönlü olarak takabiliyoruz. Bu şekilde takıp şarj edebiliyoruz. Cihazın çok fazla teknik detayına, ayrıntısına girmeyeceğim. E, yani nasıl bir izlenim bıraktı, bırakıyor, ediyor bizlere, onlara bir göstereceğim. Buradaki yukarıdaki tuş güç butonu. Şöyle basılı tuttuğumuzda Amazfit yazısı ekrana geliyor ve açılıyor saat. Hemen şuradan Türkçeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi buradan Zepp uygulamasını indirmemizi ve yani direkt Q R kod okutarak da uygulamayı indirebiliyoruz ve uygulamayı indirip saati bağlayabiliyorsunuz. Bu gibi de diğer ve benzeri diğer detayları, deneyimleri inceleme videomuzda gösteriyor olacağız. Merak ettikleriniz varsa, sormak istedikleriniz varsa açıklamalar kısmında bunları belirtebilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.